Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. İnceleme videosu ile beraberiz. 4 Mayıs'ta bildiğiniz gibi arkadaşlar Şok Market'in kataloğuna yeni girdik. Az önce girdik arkadaşlar. Kanalımızda Kırtasiye TV'de mevcut. Xiaomi Redmi 12 cep telefonu geliyor arkadaşlar. 128 GB siyah, mavi ve gümüş. 7399 lira arkadaşlar. 2 yıl garantili. Stok adetleri 200 adet mavi, 90 adet gümüş gelecek arkadaşlar. Pardon, siyah 200 gelecek, mavi 90 gelecek, gümüş de 80 gelecek arkadaşlar. Tekrar ediyorum, siyah 200, maviden 90 gelecek, gümüşten de 80 gelecek arkadaşlar. Fiyatımız 7399 lira. Peki 30 Nisan itibariyle saat 00.55 itibariyle Vatan Kompütür'de bunun fiyatı nedir arkadaşlar biliyor musunuz? Hemen sizler için araştırdık. 7249 lira arkadaşlar. Hemen videomuzda o ekrana geçiyorum hemen arkadaşlar. 7249 lira. Şok Market'teki neydi? 7399 lira. Peki neden ben gidip de Şok Market'ten bu ürünü alacağım diye düşünüyoruz değil mi arkadaşlar? Toplam 200. Ne oldu? 170 oldu. Toplam Türkiye bazında 370 tane telefon getiriyorlar arkadaşlar. Şu muhabbete bakar mısın? 370 tane telefon getiriyorlar. Xiaomi Redmi 12'yi getiriyorlar ya da satıyorlar internette shopmarket.com.tr'de 7399 lira. Ben gider mahallemdeki Vatan Kompütür'den alırım aynı telefonu. Doğru değil mi arkadaşlar? 7249 lira. Hem garantisiyle alırım. Hem oradaki arkadaşlarımızla güzel sohbetimizi yaparız. Onları yönlendirmeleriyle belki bu fiyata başka telefon alırım ben. Xiaomi Redmi alacağıma gider Samsung alırım. Doğru değil mi arkadaşlar? Şok Market'ten bunu beklemiyorduk bu seferinde. Neden böyle oldu bilmiyoruz. Bunun fiyatı 7199 lira olsa tamam dersin. 7099 lira olsa yine tamam dersin ama neden ben Vatan Kompütür'den yüksek satıyorum diye düşünüyoruz arkadaşlar biz. Ben şaşırdım şahsen arkadaşlar. Kırtasiye TV olarak şaşırdık. Çünkü biz Şok Market'in telefon camiasına olan ilgisini biliyoruz. Ve diğer telefonlarda da fiyatlarını nasıl kırdığını biliyoruz arkadaşlar. Yani Vatan Kompütür'den aza satıyor telefonları. Peki neden bu Xiaomi'de bu hafta yapmadı? 4 Mayıs'ta gelecek ürüne yapmadı arkadaşlar. Almadı. Biz anlamadık arkadaşlar durumu. Videomuzu kapatıyorum arkadaşlar burada. Ekran fotoğraflarını koyuyorum Vatan Kompütür ve Şok Market'in arkadaşlar. Tercih sizin arkadaşlar. Telefon geliyor. Teşekkür ediyoruz Şok Market'e. Ama Vatan Kompütür'deki ürün özetle daha düşük fiyatı var arkadaşlar. Anında haberdar olmak için arkadaşlar beğenilerimizi atalım. Yorumlarınızı yapalım arkadaşlar. Desteğinizi şimdiden verelim. Çok teşekkürler arkadaşlar.